Değerli arkadaşlar, bu aşamada gelir vergisi ile ilgili olarak yapılan değerlendirme ve yorumlar.
Geldiği günden bu yana enflasyonun düşeceğini söylese de tam tersi aynı oranda seyreden, üstüne bir de halka vergi üstüne vergiler bindiren Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek artık özellikle sosyal medyada alay konusu olmuş durumda. İngiliz vatandaşı kimliğiyle bilinen, İngiltere'nin menfaatleri için yemin etmiş olan Şimşek için sosyal medyada dolaşıma sokulan son video bir anda gündem oldu. Videoda Şimşek'in güneş vergisi almaya hazırlandığı belirtiliyor, akla ziyan sözlere yer veriliyordu. Neyse ki gerçek kısa zamanda anlaşıldı ve bunun bir yapay zeka ürünü olduğu ortaya çıktı.
Şimdi bizim güneşlenme vergisi almamız gerekiyor. Fethiye'de güneş aşırı derecede çok çok kullanılıyor. Yani güneşlenmenin aşırı artışı nedeniyle bir takım e, makroekonomik dengesizlikler ortaya çıkmıştı. Şimdi Fethiye'de fazla bir kullanım var. E, net bize girmenin bir vergisi olması gerekiyor. Bir, birkaç tane örnek vereyim. Ölüdeniz'de güneş her zaman açık, Giresun'da ise çok az şekilde açık. Yani güneşin iller arası açığı. Geçen sene Mayıs ayında Giresun'da hava hep kapalıydı. Güneşlenme oranı sadece yüzde bir nokta altı. Bu da önemli. Dolayısıyla hani temel dengesizlikleri giderme anlamında program çalışıyor. Yani bizim Ölüdeniz'den, Fethiye'den güneşlenme vergisi almamız gerekiyor. Ya da çünkü orası güneşin enerjisini çok kullanıyor.
Her ne kadar söz konusu video yapay zeka olsa da Bakan Şimşek'in olmadık vergiler yaratma uğraşı bilinen bir gerçek.
Merhabalar. Hoş geldin.
Hoş geldin. Sayın Bakanım.